Selam güzel insan. Şimdi yeni bir danışmanlığımdan bahsetmek istiyorum. Korku danışmanlığı. Yani adı bu. Direkt. Zaten bak kırmızı ışıkla başladık. Şimdi değişiyor renkler ama başlangıcımız korku. Yani nedir? Bizim hayatımızı ilerlerken bizi durduran, bizi stop eden, bizi kırmızı işte dediğimiz gibi durduran ve en önemlisi ne? Bizim hayatımızda bir karar verirken en içten tedirgin eden korkular. Ama şimdi tabii ben bunu anlatırken böyle heyecanlı, heyecanlı güzel anlatıyorum sana. Ama olayın esası şu. Şimdi ben normalde ne yapıyorum? Enerji çalışması yapıyorum. Yani en çok yani astroloji var. Ve astrolojinin birkaç dalı da var daha, danışmanlıklarımda. Ama bu seferki tamamen enerji ve benim sende önce tabii başlık seçeceğiz. Bu arada benim şu an kadar, tabii bu videodan sonra bu başlıklar değişebilir. Ama şimdilik 3 başlığım var. Paraya karşı korkular, güce karşı korkular, ilişkilere dair korkular. Tamam mı? 3 tane şey. Para, güç, ilişki. Anlaştık. Şimdilik bu 3 başlık üzerinden gideceğiz. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Ben normalde enerji çalışmalarında hep ses kaydı şeklinde gönderiyorum sana. Yani yaptığım çalışmada bulduklarımı sana, neleri değiştirdiğimi sana anlatıyorum. Ondan sonra bu değişiklik sonrasında hayatındaki değişiklikleri de ön gösteri gibi sana anlatıyorum. Neler olabileceğine dair. Ondan sonra sen kendini gözlemliyordun. Herhangi bir şekilde görüntülü konuşmuyorduk. Ama bu çalışmada bir ekstra olacak. Tabii hangi başlığı seçtiysek her başlık için ayrı ayrı gelmen lazım. Çünkü aynı zamanda yapılmaz bunlar. Ve bu her başlığın belli bir zaman ayıracaksın bana. Ve görüntülü yapacağız dediğim gibi. Ve o zamanı ayırdıktan sonra o konuyla ilgili ben bir listem var. Ve o listede sende hangileri mevcut? Çünkü yani zaten ben bilinçaltı çalışmamdan alışmışsındır. O da 150-200 tane madde var. Sen de bunların 20-30 tanesi artık kaç tanesi varsa ben onları temizliyordum ve sana anlatıyordum zaten. Bak bunlar bunlar değişti ve hayatında bunlar değişecek diye. Ve hakikaten de 15 gün gibi bir sürede hayatında bunların tekrarı artık özellikle yeni insan hayatına girdiğinde bunun tekrarını sana yaşatmıyorlardı. Mevcuttakiler de %50 ihtimaldi. Onun için de diyordum ki hatta işte 15 günde görmeye başlarsın, 6 ayda bir senede tamamlanmış olur. Bu daha da fantastik bir şey olacak. Para konusunda, ilişki konusunda ve güç konusunda senin içinde en derinlerdeki korkuların, en absürt şeyden en basit, en anlaşılır, yani en gizliden en açık olanına kadar bulabildiğim genellikle 15-20 madde gene bunlar oluyor. Bunların her birine O korkularını sana bir takım şey, farklı bir teknik uygulayacağız. Şu an o tekniği söylemeyeceğim. Onu danışmanlığa aldığını anlayacaksın. Ve yüz yüze yapacağımız için birlikte onu deneyimleyeceğiz. Ben sana söyleyeceğim, sen onu uygulayacaksın ve şey de değil. Meditasyonda yaptırmayacağım sana. Bu da zaten daha böyle nasıl diyeyim, daha ponçik, daha rahat ve daha fiziksel bir şey anlayabileceksin. Zaten bu çalışma uygun olup olmadığına ben bakacağım. Yani sen ben bu çalışma talep ediyorum diyeceksin. Ben de senin uygun olup olmadığına bakacağım. Bu da psikolojik olarak enerjisel ona bakacağım gene. Psikolojik olarak buna uygun musun? Çünkü belli şartları sağlamayanlar bunlara uygun olmuyorlar. Onda artık gidersin uzmanından alırsın. O sorunu çözersin, sonra gene gelirsin. O sana kalmış bir şey. Yani buna uygun olup olmadığını söyleyeceğim. Ondan sonra da bunu alabilirsin deyip bir randevu oluşturup devam edeceğiz. Buradaki işte dediğim gibi korkunu bulacağız. Çok absürt şeyler. Bazen de diyeceksin ki aa diyeceksin bu olaylar gerçekten bundan dolayı. Buradaki korkumdan dolayı aslında bu kararları veriyorum ya da bunu yaşıyorum diyeceksin. Yani gerçekten bir de yüz yüze olacağı için, birebir olacağı için ister istemez zaten farkındalık daha da yüksek olacak ve ben de böyle tüylerim diken diken, sen de tüylerin diken diken olarak keyifli bir şey olacak. Süre sıkıntısı yok, ne zaman biterse ve sohbetimiz ne zaman biterse o şekilde yapmayı planlıyorum. Kısa anlatım olacak zaten. Mevzu bu. Ama dediğim gibi belki 6 ay sonra, bir sene sonra dinlersin bu şeyi. Bu 3 madde belki 5-10 maddeye çıkmış olabilir. Artık talebe göre ama en çok güç. Yani çünkü gücün içinde para yani şeyi de var sonuçta, statü. İnsanlar bu işte bu kariyeri niçin yapıyor? Bir statü elde etmek için, bir parayı da onun için kazanıyor zaten. Parayı kazandıktan sonra gücü bir şekilde yönlendirmesi lazım. Ama parayı engelleyen şeylerden bir tanesi de güç. Paranın kendisine yapacağız. Gücü yapacağız. Bir de ilişkiler yapacağız. Ama ilişkileri sadece sevgililik ilişkisi olarak düşünme. İkili insan. Yani tüm insan ilişkilerinden bahsediyorum. Belki bunu gelecekte anne babayla ilgili bir takım korkular gider ama zaten bunların altında onlar yatıyor zaten. Gerek kalmaz diye tahmin ediyorum. Daha spesifik bir şeyler gelirse aklına hemen zaten o çalışmaları yaparken onu da eklemiş oluruz. Diyeceklerim bunlar. Şifa olsun, güzellikler bizimle olsun.